Ha iyi.
Düşsün, önemli değil. Gereksizler çıkabilir.
İyi abi. Yarın bizim sürpriz hazır mı?
10 kişi daha gitsin.
Yarın bize sürpriz var mı?
<laughs> Canları sağ olsun Ece olsun.
Akşam 10'da bak ha Atilla abi.
Canları sağ olsun Ece. Çok kişi olmak bir şey değiştirmiyor ki. Gerçekten ben 200 kişiyle var ya bir kişiye yenildim AT. Bir kişi de öyle bir tane 100 jeton 200 jeton diye. Adam te attı mı 1-1,5K hatta. 200 kişiye. Hani izlenmek önemli değil yani. Karadeniz'e teşekkür ederim. Bir gül daha gelir mi? Bir gül. Hadi bir kişi daha. Haydi bir kişi daha.
İki tane gül yok mu arkadaşlar?
Gelmiyor.
İki tane gül.
Siz gül neden sorun yaşıyoruz anlamıyorum ya.
İki gül, iki gül.
Şaka gibi ya.
<clears throat>
Ece sen diyor ki yayın düştü. Bu kadar kişiyle bile biz iki tane gülü tamamlayamıyoruz. <laughs> Gerisini sen düşün.
Geç kaldınız arkadaşlar, geç kaldınız.
Uykum geldi. Aynen uykum geldi değil mi?
Atilla abi, sürprizi sordum, Atilla abi cevap da vermedi.
Ağlamayayım gari daha. Yeter artık. Sana <laughs> neyse ki. Gerçekten kardeşim.